Sevgili öğrencilerim, öncelikle merhaba. Bugünkü dersimizde Scratch uygulaması ile bir eşleştirme oyunu hazırlayacağız. Öncelikle kedimizi silerek, Scratch'in bize varsayılan olarak gönderdiği kedimizi silerek çalışmamıza başlıyoruz. Bugün hazır karakterlerden birini kullanmayacağız çocuklar. Kare, yuvarlak, dikdörtgen, belki bir üçgen de ekleyebiliriz. Bu şekilleri kendimiz oluşturacağız ve bu geometrik şekilleri eşleştireceğiz. Bir kukla seç demeyecektik. Ee, şuradan kediye tıklayarak çizim menüsüne geliyoruz. İlk olarak doldur kısmını beyaz renk seçiyorum ben. Kontür kısmını hangi renk yapmak istiyorsanız ben kırmızı yapmayı tercih ettim. Ve şuradaki e, kare aracımı seçerek hemen sahnemin ortasına çok büyük olmayan, çok da küçük olmayan orta büyüklükte bir tane kare çizerek işlemime başladım. Şuradan karakterimin adını değiştireyim. Kare bir olarak isimlendirdim. Sonrasında sağ tıklayıp kopyasını çıkart diyorum ve kare iki karşıma geldi. Şimdi kare birin üstüne tıkladığım zaman şöyle yanıp sönüyor çocuklar. Kare biri şöyle ekranımın üst tarafına konumlandırayım. Kare ikiyi de şöyle alt tarafa konumlandırayım. Ve kare ikinin içini dolduracağım. Neyle dolduracağım? Kırmızı rengimi seçtim. Yine karem seçili. Şöyle üst taraftan başlayıp aşağıya doğru küçük bir kare daha çiziyorum. Karenin içine bir kare daha çizdiğinizi farz edebilirsiniz. Bu şekilde karenin içine hiç boşluk kalmayacak şekilde doldurduk. Gelelim kodlama kısmına. İlk olarak içi boş olan karemizle başlıyoruz. Bu kare için ekranın üst tarafında, sol üst köşesinde bir başlangıç konumu belirledik. Yani olaylar menüsünden yeşil bayrağa tıklanıldığında başlangıç konumuna gelsin istiyorum. Yani ben kareyi şöyle sahnenin alt tarafına bıraktım. Yeşil bayrağa bastığımda hemen sol tarafa konumlanacak. Alt tarafa yerleştirdim. Yeşil bayrağa bastığımda yine sol tarafa konumlanacak. Yani bu kodlar ne işe yaradı, ne anlama geldi? Ben yeşil bayrağa bastığım zaman kare için bir X ve Y konumu belirledim ve karem yeşil bayrağa basıldığında her nerede olursa olsun bu konuma gidecek. Aynısını kırmızı içi dolu karemiz için de yapıyoruz. Yeşil bayrağa tıklandığında X, Y konumuna git. Şimdi çocuklar ee, içi boş olan karemizin koordinatlarını ya aklımızda tutalım ya da şöyle Tutup sürükleyerek karenin üstüne geldiğimiz zaman şöyle hafif bir sallantı varsa o oraya taşınmaya hazır demektir. Şöyle taşıdım. Bu benim diğer e, içi boş olan karemin koordinatları. Bu kenarda duruyor. Derste de en çok karıştırdığımız yer burasıydı. En yapamadığımız yer burasıydı. Eğer kopyasını çıkarma işlemini yapamıyorsak çocuklar X, Y konumlarını hemen bir kağıda yazın. Sonrasında bu verileri kullanacağız. Ee, içi dolu olan karemizdeyiz. Kodlarını yazmaya devam ediyoruz. İçi dolu olan karemiz için başlangıç konumu belirledik. Sonrasında kontrol menüsünden sürekli tekrarla eğer ise değilse kodlarını koydum. Algılama menüsüne geldim. Fare imlecine değiyor mu kodunu bıraktım. Buradan fare imlecine değiyor mu yerine kare bire değiyor mu diyorum. Eğer kare bire değiyorsa boş olan karenin konumuna gidecek. Eğer kare bire değmiyorsa bu sefer yine kendi konumuna geri dönecek. Şimdi çalıştıralım. Bu kodları bir kere daha anlatacağım. Biraz karışık gelmiş olabilir. Çalıştırıyorum. Karemi orta noktaya bıraktım. Üst noktaya bıraktım. Alt noktaya bıraktım. Aşağıya bıraktım. Hiçbir yere gitmek istemiyor. Sadece kendi çerçevesinin içine girmek istiyor çocuklar. Bu kodlarım bu işe yarıyor. Tekrar kodlarımıza bir geri dönelim. Kare bir için başlangıç konumu belirledik. Yani ben bunu nereye götürürsem götüreyim yeşil bayrağa bastığımda, şu an çalıştığı için hiçbir yere gitmiyor. Şöyle. Yeşil bayrağa bastığımda başlangıç noktasına gelecekler ve sadece kendi çerçevesinin içine konulduğunda gidecek oraya. Başka hiçbir yere gitmeyecek çocuklar. Gördüğünüz gibi başka nereye koyarsanız koyun başlangıç konumuna geri geliyor. Bunun için ne yaptık? İç dolu olan karemize geldik. İçi dolu karemiz için bir başlangıç konumu belirledik. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Burada bu işlemi yapan yer şuradaki sürekli tekrarla bloğu. Eğer kare bire değiyorsa, eğer içi dolu olan kare çerçeveye değiyorsa çerçevenin konumuna gitsin. Değmiyorsa kendi konumuna geri dönsün. Burada bu kodları yaptık çocuklar. Aynı şekilde bir de yuvarlak oluşturalım. Şöyle çizim menüsüne gelelim. Bu sefer rengimiz mavi olsun. Koyu bir parlament mavisi. Yuvarlağımızı çizelim. Bu arada doldur kısmı kırmızı olduğu için içi dolu bir yuvarlak oldu. Buradan beyazı seçmeyi unutmayalım. Şöyle yuvarlağımızı çizdik. Şu boyut yeterli olacaktır. Evet. Sonra sağ tıkladım. Önce adını bir değiştireyim. Daire bir diyelim. Sağ tıklayıp kopyasını çıkardık. Kendisi daire iki olarak isimlendirdi. Daire bir üstteki, daire iki alttaki.
Tamamdır. Şimdi daire ikimizin içini yine koyu mavimizi seçerek şöyle iyi mi? Sanki iyi gibi. Koyu mavimizi seçerek bir dolduralım. Tam doldurma işlemi yapamadıysanız çocuklar muhtemelen burada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Alıp sürükleyebiliyoruz. Şöyle noktalarından, kenarındaki noktalardan da çekiştirerek büyütme, küçültme işlemleri yapabiliyoruz. Bu kadarı bizim için yeterli. Şimdi aynı işlemleri bunlar için de yapalım. Kod kısmına geldik. Daire bir için yine bir başlangıç konumu belirledik. Neresi başlangıç konumu? Ekranda yerleştirdiğim yer. Hareket menüsünden X Y konumuna git dedim. Aynısını içi dolu daire için tekrar yapıyorum. Olaylar menüsü yeşil bayrağı tıklandığında X Y konumuna git. Şimdi başlangıç konumumuzu yine içi boş olan dairemizin başlangıç konumunu şöyle içi dolu olan dairemizi bir yerleştirmeye çalışalım. Şöyle. Evet. Kenara aldık bunu. Bu kenarda duruyor. Kodlarımızı yazmaya devam ediyoruz. Yine sürekli tekrarlatacağız bunu. Eğer ise değilse şart ifadesini koyuyoruz. Eğer diyoruz daire bire değiyor mu? Daire bire değiyorsa daire birin çerçevesinin konumuna git. Değmiyorsa kendi konumuna geri dön. Yine bir çalıştıralım. Bunu yuvarlağın içine koyduğumda gitti. Peki bunu karenin içine koysam olmadı. Bunu yuvarlağın içine koysam olmadı. Bunu buraya koysam olmadı. Herkes kendi çerçevesinin içine gidiyor. Yani kareyi kareyle, yuvarlağı yuvarlakla bu şekilde eşleştirmiş olduk çocuklar. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Ben kareyle yuvarlağı yapmış olayım. Sizden de şuraya bir dikdörtgen çalışması yapmanızı isteyeyim. Çalışmalarınızı bana göndermeyi unutmayın. Haftaya bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.